Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox Studio videolarına başlıyoruz, serisine yani. Bugünkü eğitimimiz build eğitimi olacak. Tabi scriptler de gelecek, merak etmeyin. E, build eğitimimizin birinci bölümü merdiven yapımı. Hani merdiven yapıyorlardı ya parkurlarda falan. O tarz merdivenlerden yapacağız. Yani tam o tarz değil. Şimdi önce yapmamız gereken kahverengi rengi seçip buradan istediğimiz bir tane şey alabilirsiniz. Ben hiç şey yapmayacağım. Buradan cylinder var. Onu seçiyorsunuz. Ve böyle bir partımız geliyor. Bu arada bunu ben Roblox Roblox Studio'yu bilenler için şey yapacağım. Bilmeyenler varsa onlara da eğitimini atacağım. Şimdi böyle yapıyoruz. Döndürüyoruz burayı. Ve scale kısmından burayı böyle biraz büyütelim. Yani ne kadar uzun istiyorsak o kadar yapalım. Ve tamam. Böyle bir uzunlukta olsun. Kontrol D yapıp bunu duplicateliyoruz ve böyle oluyor. Sonra kısmını böyle şey yapıyoruz. Tabi anchorlemeyi unutmayın. Bakın şuradan anchorleniyor. Buradan sonra tekrardan buradan istediğiniz bir tane şey seçin. Ben blok seçeceğim. Rengini de şöyle bir şey yapalım. Şimdi bunu böyle biraz şöyle getirelim. Birazcık daha ve böyle. Gördüğünüz gibi merdiven bu tarz bir şey oldu. İsterseniz bunu böyle scale'den daha ince yapabilirsiniz. Ya da şöyle böyle yapabilirsiniz. Şurayı da şöyle. Şimdi burayı ben en aşağıya getireceğim. Kontrol D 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 ve böyle bir merdiven oluyor. Şimdi tekrardan kontrole basılı tutup buradaki hepsini şey yapın. Yani direkt şöyle de yapabilirsiniz aslında. Direkt şöyle. Heh. Buradan bunu group yapıyoruz ve gruplanmış oluyor. İsterseniz bir test edelim. Bakalım olmuş mu? Aa, spawn location sildim ben. Allah. Nerede doğduk? Ah be. Böyle gitmek zorundayız.
Ee, tamam arkadaşlar, geldim. Bakalım oluyor mu, deneyelim. Evet, çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıktı. Biraz yamuk olmuş şu merdiven şeyi. Siz onu ayarlayabilirsiniz. Bakın böyle çıkabiliyoruz. Yani onun için kodlama falan gerekmiyor. Merak etmeyin. Sadece böyle yapmanız yeter. Ve bunu isterseniz parkurlarda da yapabilirsiniz. Nasıl diyorsanız. Tabii ben önce şu direği şey yapayım. Şu direkleri.
Apollo sixty-nine.
Biraz rotate'den azıcık şöyle yapsam. Tamam. Şimdi Kontrol D, Kontrol D, Kontrol D ve Kontrol D. Şöyle bir tane spawn location ekleyeyim ben. Rengini böyle değil de şöyle sarı bir şey yapalım işte, yeşil. Şimdi giriyorum. Bakalım nasıl olmuş görelim. Açılsın. Evet. Böyle parkur yapacağız. Ve bu tarz bir şey oldu. Tabi başka türlü parkurlar da var. Başka parkurlar da var. Bazıları bilir. Yani bazıları değil de herkes bilir. Başka parkur şeyleri de var. Bakın şöyle yazayım. Ee, stairs miydi? Bakalım.
Nine, eight, seven, six,
Heh, bakın. Bunlardan işte parkurlarda hep bunları kullanıyorlardı. Ve gördüğünüz gibi, yani gördüğünüz gibi değil de bunları kullanıyorlar parkurlarda. Siz isterseniz kendiniz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bence bayağı bir yaratıcı. Tabii bu video builder'lar için, tabii scripter'lar için de va- var videolarım. Bunları nasıl yapılır diye şey yapıyorsanız, soruyorsanız onun devamı size gelecek. Yani diğer videolarda gelecek. Artık bir işimizi şey yapalım çünkü sanırım size öğrettim. İsterseniz modeli paylaşabilirim belki videonun açıklamasına. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ve görüşürüz.